Canlar merhabalar olsun. Biz bugün Perşembe pazarına gittik <laughs> geldik.
<laughs>
Dün Gülağaç'a gittim. Bugün Gülağaç'a gittim. Dün bizim koyun pazarına gitmiştim. Kaan'a tişört aldım geldim. Bugün de Kaan'a yine çok kıymetli canımız ablamızdan hediye göndermiş bize.
Allah razı olsun.
Kaan'ıma göndermiş.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah'ım bin kere razı olsun inşallah. Kurban olduğum Allah'ım hayır mübarek gün ne dileği ne muradı varsa versin. Aç bakalım Kaan neymiş.
Dur önce şunu aç.
Aç bakalım. Bir sıcak bir sıcak canlar yandık.
Ben şey aldım.
Ne aldın?
Ekmekle içecek aldım.
Ha, aldın geldin mi? Ha ben.
Okuldan gelirken aldım.
Ha, akşam amcangile davet ettim ya, ben seni bakkala bir daha salarım.
Anne şunu açamadım. Bisikletle, arkadaşlarım bisikletle gitmedi. Ben de gitmedim de. Onlar bisikleti oradalarmış.
Ha.
Ben de gelirken yayan geldim.
Bunu makasıyla aç annem.
He onu Hasan aç.
Ha, ayakkabı Kaan'ı.
Hmm.
Hı, ne mi? O neyse. Aa, siyah bu da.
Açılmıyor mu? Bağcıkları.
Bağcıklar içindedir. Abba, çok güzel, süper.
Değişik bir koku geldi. <laughs>
Siyah elbisenin altına bunu giyeceksin işte.
Anne, bağcık yok.
Annem. Niye olmasın oğlum? Bağcığı olmaz mı? İçinde ya işte.
Benimkinde yok. Ha.
İkisini de onlar birine koymuşlar.
Bunu sen taksan ben takamam.
Tamam, ben biraz sonra daha. Şuna bak, şundakini. Çok güzelmiş ayakkabılar. Güle güle giy annem. Vallahi Kadir gecesi gün. Kurban olduğum Allah'ım. Hediyesini göndermiş. Kurban olduğum Allah'ım hediyesini kabul etsin inşallah. Çok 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 teşekkür ederim.
Bir dakika. Bundan için değişik kokuyor.
Annem paket kargoyla geliyor. Allah'tan Gülağaç'taydım. Kargocu da oraya gelmiş. Olmasa oraya gidemezdim yani bak.
Ha çorap.
Aa, çorap bunlar da. Ha, hep kısa boğazmış.
Şurup.
Nasıl güzelmiş bak hele.
Anam şurup.
Güle güle kullan annem, güle güle kullan. Çok güzelmiş vallahi hepsi. Artık yaz geldi ya. Seni düşünmüş ablan yine.
Hı.
Allah bin kere razı olsun inşallah. Ayak numaran oldu mu tamam?
Kaç numara bu?
kırk numara.
kırk numara.
Hmm. Aynen. Ama siyah da yakıştı ha, güzel oldu. Çok sportif. Öbür beyazlarını da makineye atsak da bir yıkansak ha.
Hı hı.
Makinemiz boş ya, tertemiz olsun. Bir ayakların tellemiş.
Bunu şöyle mi dahi? Bir şöyle bir de buradan mı geçiriyor yani?
Yo. Onu ben takarım. Böyle işte canlar, dışarısı yanıyor. Yine her şey çok pahalı. Şöyle sebze aldık.
Marul aldım. Salatalık aldım. Yo, bu biber. Biberin kilosu on beşe düşmüş ama biz biberi fazla yemeye yok. Bir de dondurucudan kullandığımdan dolayı salata yapmak için yarım kilo aldım.
elliye çıktı.
Hey, elli milyondu, şimdi ucuzlamış. Şu da salatalık. Salatalık da düşmüş. Kan beş lira kilosu.
Hı, kaç kilo aldın?
iki kilo aldım. iki kilo da domates aldım ama domates düşmemiş. Domatesin kilosu hala on beş lira. Öbür aldığımızda geçen hafta değil, ondan önceki hafta on yediye aldıydım. Şimdi on beşe düşmüş iki haftada. Yine de yani pahalı.
İki haftada iki lira.
He, havuç alacaktım. Havuç bulamadım sana.
Evet.
Havuç istediydin ya.
Yok ya salatalık da olur. Salatalıkla da olur.
He, salatalığı tuza batırıp yiyorsun ya sen, güzel oluyor öyle ye. Böyle işte canlar, hayat çok pahalı. Ne edeceğin mecburen.
Yık. O salatalığı ıslatıyor.
Hı hı.
Üstüne tuz atıyor, böyle pek tatlı oluyor. Tuzu tutuyor.
He, ama bunlar biraz sanki büyük gibi. Kamyonlarla gelmiş, üç dört tane kamyon vardı. Şey ettim, o kamyonların hepsini gezdik. Yengemin, abim, ben üçümüz. Öbürlerinde yedi buçuğu, tek bir bu adamda beşiydi. Bundan aldık kalan. Çorapların da çok güzelmiş, güle güle giy anneciğim.
İyi, teşekkür ederim. Gönderen ablama da çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun ondan.
Allah razı olsun, kurban oldum Allah. Allah hayır mübarek olsun. Senden de bir dua alıyor. Allah'ım ne muradı varsa versin inşallah. Şöyle bunlarımızı toplayalım. Evet canlar, videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Bugün biz abimgile davet ettik. E, yemek ne yapacak burada?
İşte içeceğimi kolamızı aldım.
Tamam anneciğim, içeceğe bakma sen. Ben limonata yapacaktım.
Anne koyma koyma.
Limonata çıkardım oraya bak.
Ne limonata da ya.
Yapacağım. Limonatalarımız bunları. Geçen sene atmıştım. Geçen sene değil herhalde. Kıştan atmıştık şöyle. Limonla portakallar böyle doğradım doğradım. Bunlar biraz donu çözüldükten sonra bunları şeyden geçiriyorum robottan. İçine de şeker atıyorum. Şekeriyle duruyor. Yarım saat kadar sonra süzüyorum. Biraz da limon tuzu. Ha, limon tuzumuz var mı ki? Kan limon tuzu deyince. Bilmem ama limon tuzu da yok. Sen bakkala gidince de limon tuzu alın. Şöyle bir de et çıkardım.
Bir daha mı gidecek?
Bundan da yemek yapacağım diye. Sen bir daha gidelim diyorum ya sana. Çünkü benim alacağım şeyler vardı. Sen hemen niye aldın da?
Ne? Okuldan gelirken bir daha gitmeyin diye al dedim.
Heh. Bir daha gitmem olur mu? Bir sıcak pazar yanıyor. Ha, cebimde de üç lira bozuk var. Verir mi sana?
Ne?
üç lira. üç lira mı iki buçuk lira?
Olur.
Cebimde şakırdayıp durmasın. Böyle işte canlar. Videomuzun devamında görüşürük inşallah. Evet canlar, biz bakkala doğru gidiyor. Kaan'la ben.
Bir de niye karar gidiyor?
Vallahi şey, telefonun kamerasına parayı koymuşsun. Diyorum ki niye çekmiyor diyorum. Dün de çektim ben bak. Okulun orada.
Telefonu, telefonun kabını gitmiş para koymuş ya da kamerayı kapatmış, niye çekmiyor diyor bana.
Ah sen tut biraz şöyle çek.
İleriye mi çekiyor bu?
He. Şöyle evlerini çek.
Şurada havuzun işlem günü.
Orası halamgilin evi.
He halam.
İbo'nun teyzesinin evi yani.
Benim de halam olur. Her bayram ilk buraya geliyorum.
Tabii büyük halamız o bizim. En büyük halamız bu.
Bütün halı, bütün şeyimden daha çok seviyorum.
Halalarından değil mi?
He.
Ya bu büyük ya bir de şey. Anne yerinde yani.
He he. Gelirim ellerini öperim, ucuk otururum.
Aynen onlar da senin harçlığını verirler giden geri.
He.
Hele. Bakkala doğru gidiyor canlar. Biz yola çıktık.
Ben de onu diyeceğim.
Sıcakta ama çok sıcak var. Gölgelere girsek.
Bu adam.
Kapat istersen burada. Eşyalarımızı aldık evimize. Dönüyoruz. Nasıl sıcak, nasıl sıcak. Ağzım dilim kurudu benim. Bugün akşam olur mu ki?
İnşallah.
Kanenes dolaba su koyalım bugün.
Koyalım.
Buzdolabına. Vallahi çok susadım.
Ben önümü göremiyorum. Telefondan çektiğim yeri göremiyorum. Hah.
Niye oğlum?
Şimdi gözüktü.
Çok sıcak ya.
Telefon ekranına vuruyor.
Güneş de karşıdan geldiğinden öyle vuruyor Kaan. Vallahi şöyle aldıklarımızı şöyle göster Kaan Enes. Neyse evde de göstersek olur ya.
Eve gidince hepsini bir açar gösteririm.
He. Eve gidince gösterelim.
Seni bir arıyor yine.
Kapat da gidelim onu. Açın ben bir.
Evet abilerim, ablalarım. Biz şimdi <clears throat> çarşıdan geldik.
Limonata yapıyor.
Limonata yapıyor annem.
Limonata tarifi verelim izleyicilerimize.
Şöyle. Anne ben açayım mı bunu ben?
Hangini?
Bu makineyi.
Ha o zaten açık kapalı değil.
Şöyle limonla portakalın karışımı.
Tamam mı? Yok tanıma diyor.
Limon kabuğu, portakal kabuğu, bir de içinde limon.
Kanenes şu kaç litre alıyor? üç litre dökmem lazım ben onun içine suyu.
İki buçuk.
İki buçuk mu?
He.
O zaman iki buçuk dökelim. Biraz daha koyu hali olsun. Şu şurada dolsun. Şu tenceremizde yıkanacak. Şöyle geç bakayım bir.
Üç litre nasıl alacak onu?
Alır. Şöyle tenceremizin içine dökeceğim. Dur.
Dök.
Bunu süzeceğim sonra. Dur bakayım bir.
Sıcak mı?
Yok sıcak değil. Sıcak olur mu? Şunu da yıkayayım. Şunu da şöyle kaldırıp.
Dur anneciğim. Şunda bir daha var da bunu hepsini bir yapmayayım. Çok olur çünkü içecek de almışsın sen.
Onu hep doldur.
Hangini? Bunu dolduracağım da şunu yapmayalım. Bunu git tekrar dondurucumuza at onu. Şu büyük dondurucumuza at Kaan onu.
Kültüre.
Hı hı. Şuradaki dondurucu şey ne? Hı. Ağzında az bir şey eksiği var olsun onda. Şöyle çarpalayalım. İçi şekerli bunun. Şunu da alalım. Bu da iki buçuk litreden olacak.
Ne?
üç litre oluyor diye her zaman. Bunu da iki buçuk litre yapalım. Kıvamı daha koyu olur bunun. Şunumuza tekrar, bunumuza tekrar çekeceğim için bunu atmayalım.
Koyu mu olur?
Burada dursun. Ee, şöyle bir kepçe alalım. Dur Kaan.
Koyu içilir mi?
Koyu tabii ki içine. Koyu derken rengi koyu olacak. Tadı koyu olmaz.
Aman işte.
Ağzımız olsaydı bakardık. Bir su bardağı şeker döktüm ben buna.
Ağzımız.
Zamanında da iki portakal iki limon öyle koyduydum bunları. Böyle sevgili izleyicilerimiz, yani iki portakal iki limon, iki portakal iki limon hepsini böyle böyle yaptıydım. Şimdi de bunun içine bir su bardağı şeker döktüm. Onunla bunu mutfak robotundan geçirdim. Şimdi bu buz gibi limonata olacak. Daha ezana çok. Bunu aynen dolaba atacağım.
Bunu doldur dolaba at. Suyu doldurdun mu?
Suyu doldurdum, koydum dolabımıza. Şuna da ayran mı yaparız akşama? Ayran yapmazsak şey yaparız büyük bir ihtimal.
T'ye kaç tane içecek var ama.
Cacık yaparız.
Hehe cacık yap.
Cacık yaparız, ayran yapmazdık. Bu böyle yarım saat ne duracak. Fazla durduğu zaman acıyor. Bunu da söyleyeyim size sevgili izleyicilerim. Çünkü acımasını istemiyorum. Bir de bakkaldan aldıklarımızı da şöyle şey derim. Sıcakta Kaan'la bakkala gittik geldik. Şöyle güllü kolonya aldık. Çok güzel bu kolonyanın kokusu.
Öbürünü onu aç da ben bir koklayayım.
Çok çok güzel bakın. Ne kadar keskin bir kokusu var.
Şöyle.
Ha.
Bu ne?
Değil mi? Çok güzel annem, ben sevdim. Bir ya sıçratma öyle.
Sıçradı.
Getir eline dökün ben istiyorsan.
Dur şunu kapatınca dökerim.
Ha.
Şimdi telefon ıslanır.
Ha, çok güzel kokuyor vallahi. Lokma aldım canlar bir de. Bayramda yarın gelenimiz gidenimiz olursa Allah nasip ederse.
Şu
Aa, ben ne alacaktım? Fıstık alacaktım.
lokum.
Baklava yapmaya kan.
Yazma on ki. Yazsaydım.
Yazmadım, aklıma da burada gelir. Bak gördün mü? Yarın baklava açacaktım.
Yine.
Şöyle kunculu lokum aldık.
Yarın okulun son günü yaşasın.
Okulun son günü derken.
Ondan sonra beş gün tatil var.
Şöyle poşetine atalım bunu. İki tane sucuk aldık şöyle.
Şeker aldım.
Sahurda Kaan yiyor bunları. Sağlıklı olmadığını biliyor bunun. Bu şey edilmiş bile sucuk.
İşlenmiş. Bir de şu şekerden aldık.
Şeker.
Ha bunu bugün bana belleyi belleyi pazara alt üst ettik. Pazarda buna kırk T L dedi. Hatta kırk üç T L de kırk lira olur bütün dedi. Biz bunu bakkaldan yirmi üç liraya aldık. yirmi, yirmi beş liraya aldık. Yalan söyleyeceğim herhalde. Şöyle çekirdek aldık akşam çitleyelim diye. Ee, bir de şöyle et aldık.
Evet. Kanat but.
Aynen bunlar da şimdi donu biraz çözülsün. Soslayalım, sosuyla dura dursun. Paranı dört yapmışsın Kaan. Pazardan gelince verdiğim üç lira. üç de değil iki buçuk lira. Böyle işte canlar, sıcakta pazara gittik geldik. İnanın ağzımız dilimiz bugün yandı vallahi, konuşamıyorum. Şurada da yoğurdum var. Kaan yoğurdumu da gösterelim. Sabah yoğurdumu da mayalamıştım, tutmuş. Ben pazara gidip gelene kadar.
Ben ne planlıyordum? Akıllı ben de geleceğim.
Artık ağzına böyle kevgir örtüyorum canlar. Süzgeçtirip biz kevgirdirik. Hiç bununla sulanmıyor yoğurdumuz. Çok güzel oluyor. Sargının içindeydi. Çıkardım oraya. Biraz yerinden oynatmak istemedim. Ee, hani don dursun diye, don olsun diye. Böyle işte. Biz de bugünlük böyle canlar. Biraz sonra yemeğimizi yaparken görüşürük inşallah. Hı hı.
Evet abilerim, ablalarım.
Şu artan limonatamız.
Şu limonatayı da
Ee, ben şimdi şu tavuğuma sos yapacağım canlar. Şöyle kanat buduma sos yapacağım. Bunun içine iki yemek kaşığı yoğurt koydum. Bir yemek kaşığı salça koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir kaşık kimyon, bir kaşık karabiber, iki kaşık pul biber attım. Kekiğimiz var mı ki Kaan?
bu yemek kaşığı değil mi?
Kekik yapılacak.
Bunlar tatlı kaşığı değil.
Hı hı hı. Yemek kaşığı değil, tatlı kaşığı. Yemek kaşığı çok olur oğlum, ne diyorsun sen? Şu da
Şimdi ben bardak diyorum ama aman işte kaşık diyorsun, ondan öyle anladım.
kaşık mı diyorum? İşte tatlı kaşığıyla yapıyorum.
Tatlı kaşığın olacakmış.
Hı hı. Şunun içindeki de tavuk sosumuz var.
Limonatamızı da geri kalanını birazdan göstereceğim.
Limonatamızın yapılmış halinde göstersin Kaan size. Yaptım. Tuzunu da attım bunun içine, şunun içine.
Sen onu karıştır biraz.
Her şeysi hazır bunun içinde.
Ben de limonatamızı çekeceğim.
Salçasını erisin. Sen limonatanı çek hadi.
Şurada da birazı var.
Artan limonatamızı da bir temiz tasımıza koyduk. Canlar, o temiz tasım benim ekmek suladığım tas. Ben ondan ekmek ıslatırım.
En temiz tasımız. Nerede? Hop. Şöyle. Rengi çok güzel.
İnşallah tadı da güzeldir.
He. Şöyle çekeyim, arkadan güneş vursun. Şöyle rengi çok güzel.
Didi kutusunda limonata.
Reklam yapmak için
Evet.
Didi şişesine koyduk.
Şöyle. Şu sosumuzu da şöyle gösterelim canlarım. Çok güzel bir sos oldu vallahi, yoğurtlu.
Nasıl değişik.
Yo, çok güzel. Kokusuna baksana, ben buna kimyon mu azıttım ki acaba? Kimyon nasıl kokuyor?
Şöyle olmuş.
Dur bakayım işçiyim.
Koklayamadım.
Şöyle bir tatlı kaşığı da kimyon kattım.
Bulaşıklarımız yıkanacak.
Bana bir koklatıyla karıştırınca. Ben koklayamadım az önce.
Hı hı. Tamam. Kekik yok mu ki? Kekik bulamadım bunun içine. Şu ben özel sandalyemi bir alın buradan. Özel sandalye. Benim kekiğim vardı aslında da. Nerede ki? Şu boş şişede değil mi ki? Hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Boy yok ki.
Ben alayım mı?
Yok.
Onu mu alamadım?
Aldım bak. Bak kekiğim varmış.
İçeceğimizi de geri koyalım dolabımıza.
Hmm, nasıl güzel kokuyor. Ha.
Ne?
Kekiğin kokusu. Kokuluyor da. Bu organik canlar şöyle.
Nasıl değişik kokusu?
Bunu geçen sene Emine, ben, eşim dağlardan topladıydık bu kekiği. Eve gelince iki gün temizledik bunu. Daha sonra gölgede kuruttuk. Vallahi çok güzel kokuyor.
Kokusu bir değişik.
Oh mis gibi, bir daha gitsek bari. Kekik vakti geçti mi ki? Böyle çıtlık zamanı oluyor, o da geçmedi herhalde. Şu özel sandalyemi alalım. Ver anneciğim. Bizim evde hummalı bir çalışma devam ediyor. Şöyle. Bunu elma dilimi patatesine harmanlayacağım. Fırına süreceğim. Böyle yarım saat mi dinlensin bu? Bir saat dinlensin. Daha ezanımıza çok. Bunu altıda koysak yedi yedi buçuk yine pişer o zamana.
Yine sen beş buçuk gibi neydim sür fırına. Ne olur ne olmaz.
Yok. Olmaz. Bir şey olmaz da şey. Hmm, ne diyecektim? Unuttum ya işte.
Hı?
Konuşurken beni boş etme. Sekine Metin gibi unuttum.
Bu sefer de binin tansiyon düştü.
Beynimin tansiyonu düştü esas.
<laughs>
Susuzum bugün, konuşamıyorum ki susuzluktan. Heh. Böyle işte canlar, evet. Bu dinlenecek artık. Hemen yağsını koydum şöyle. Kuru soğan. İki baş büyük baş kuru soğan çitiledim. Mercimek çorbası yapacağım canlar. Bu mercimeğimi de güzelce yıkadım.
Aha. Buharlandı ekmek.
Ama çok yaklaştırma. Şöyle bakayım dur. Heh. Şöyle mercimek çorbamızın böyle üç dört diş de sarımsağımız var.
Kış çorbası gibi. Ben bunu kışın domates, içine biber, patates, havuç, sarımsak, soğan katıyorduk.
Patates.
Çok lezzetli bir mercimek çorbası oluyor. Değil mi Kaan?
Ablamın yaptığından mı bu?
He, ablan yaptığından kış boyu öyle yaptık ya hep.
Hmm.
Nasıl lezzetli oluyordu?
Senin yaptığın ona bir değiş, e, ona benzemiyordu yani.
Bu ablan yaptığından değil.
Neyi?
Bunu ben salçalı yapacağım.
Ha, sen zepli, zepseli çorbayı diyorsun.
Hı hı, ben sebzelisini diyorum. Şunda da şöyle salçamız var. Nerede bunu açma yeri açtı.
Ay ana şu turuncudan girmiş.
Şöyle bir kaşık da. Pek doldurmayalım kaşığımızı. Domates nasıl güzel salçamız var. Biber salçamız pırıl pırıl. Evin içi nasıl serin nasıl serin. Dışarılar yanıyor çatır çatır.
Allah şükür. O kadar dostsun hem.
Aa, oruç baştan belli böyle sıcak olaymışmış. Bizi çok zorlardık ha.
Nane yemişmiştik.
Kurban oldum Allah'ım vallahi nasıl her şeyin şeysini veriyor ya.
Ben okula gidince çok kötü oluyorum ya.
Niye?
Çok şey diyorum.
Susayıyor mu?
Hmm.
Kalmadı oğlum. Oğlum da bitecek işte yarından sonra. Oruç bitecek yani. Oruç bittikten sonra okul önemli değil. Yin için gezin. Değil mi?
Ee, yiyemem, içemem.
Okuluna gidin, derslerine çalışın, ödevlerini yapın. Beslenme korumunu götürün.
Oruç olmayan çocuk olur, su içiyorum, gözüne bakıp duruyorum.
Oruç olmayan var mı? Okulda var mı oruç olmayan?
Ha?
Oruç, herkes oruç tutacak diye.
Niye içiyorum üstüne atlayasım geliyor bana.
Her de yani hepsi tutacak diye bir kaide yok annem. Tutmayan tutmaz. Ama yemeklerimiz hazır. Her şeylerimizi hazırladık şöyle. Şöyle salatamı yaptım. Karanlık olmasın. Tabaklarımı, çanaklarımı, bardaklarımı, her şeylerimi hazırladım. Şuraya pirinç pilavı koydum. Şuraya mercimek çorbası yaptım. Süzme mercimek çorbası. Ee, şöyle de bezimi alayım. Şuraya da şöyle kanat but gibi e, patates. Bunları döşeme yaptım. Işıktan pek iyi çıkmıyor ama çok lezzetli oldu inşallah.
Biz yoklarında çalışın da karla işi hayvanlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Karpuzu niye getirdiniz ya?
Kazım gelmiş.
He, himci geldi daha kapı çalıyor da.
Şimdi ayakkabıyı nereye koymuş bilmiyorum.
Ben de diyorum ki Emoş diyorum yardıma geldi diyorum.
Dolaba mı koyalım bunu?
Siz ne gördünüz, ne zaman geldiniz ya?
Ya anca uyudum, ondan gelemedim vallahi.
Heh, olsun iyi yardıma ihtiyacım yok demişim da. Kapı çalınca ben bu hiç aklımda yok ya.
Dur sen şimdi YouTube'da mısın?
Bak böyle öyle.
Evet.
Yengemin YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs>
Amcam da hoş gelmişti.
Tabii ki amcam da hoş gelmiş ya. Hayır. İşte hakikaten YouTube'da mısın?
Hı hı.
Ay ünlü oldun. İmzaya gelirsiniz.
Tabi tabi.
Misafirlerimiz geldi canlar. Bu arada öbür misafirimiz de geldi.
Hı?
Bundan hiç haberimiz yoktu.
Baban ne yaptı?
Vallahi sürpriz oldu. Bayrama geleceğiydi.
Aa, geliyordu.
Daha belli de değildi hatta.
Amcam saklansın dur. Bunların kavuşmasını çekin gel dur şimdi.
Hı.
Yandık ey, dilimiz damağımız da yandı.
Tamam, ikisini çekin.
Ankara'da mıydın sen şimdi?
Yok Çanakkale'deyim.
Çanakkale'de.
He.
Yenge
Efendim?
Ne yapıyorsun o yıkım işi?
Yo, tipinde ne var?
He?
Yıkım işi mi yapıyorsunuz?
Gayet güzelsin vallahi, çok süper.
He bacı, yıkım kırım, kesilmiş işte.
Hı. Vallahi çalışman da sürpriz oldu, gelişin de sürpriz oldu.
He. Orada işte böyle şeyler var.
Beyza YouTube YouTube.
Alışveriş merkezleri.
Emine'nin eşi bu da.
Oralar şey diyorlar.
Hı.
Kesiyorlar, ayırıyorlar.
Bu da yengem, siz de ünlü yaptım bu arada.
Arkası işte duvar kırılıyor. Betonlar şey.
Şimdi abimle İbo kavuşacaklar.
Dur bana.
Dur şunların kavuşmasını çek. Babamın tepkisini çekelim.
İyi efendim, siz ne ördünüz, nasılsınız ya?
İyi valla amca, ne yapalım.
Allah iyilik versin.
Geziyoruz dört gündür.
Gezdiler bunlar da dört beş gün gezdiler işte.
İyi, iyi, iyi gitmişler.
Yarın gidecekler.
Vallahi iyi gitmişler.
Yarın bir de havaalanı çekersin.
Ee, güzel böyle şey ettikçe ondan sonra izniniz oldukça gelin diye.
Diyordu ben götürün de çekelim. Gelsinler canım, her zaman kapımız açık evladımız.
He.
He.
Canım ciğerimiz.
İşte bizim de kapımız açık ondan sonra gelsinler, bizim buraya gelsinler.
Ayakkabılarını niye oraya sakladın?
Babam görmesin diye.
Sesin duymasın, dur sesin duymasın.
Kapı örtük, ne yapayım?
Kapının arkasına geçelim. Yasemin sen şuraya gel.
Kapı örtük ama.
Duydu bile zaten.
Ne yapacak da kapıyı?
Gel gel gel.
Kapıyı sen kapıya gel.
Ben sensin.
Sen kapıya gel. Amca gel. Amca gel. Amca kapının şuraya geç şuraya.
Sen olmayınca onun ruhu daralıyor.
Arabayı gördü bizden. He?
Ruhu daralıyor onun.
Aynen, hiç gelip gitmiyor buraya sen olmayınca. Sabahla geldi, ağacı uzadı, geri gitti, durmadı.
Bakılacak bir şey yapılacak mı? Sen şöyle dur.
Şu salatamızın şeysi yapılacak.
Bak gayrı.
Kapının arkasına geçelim.
Hareketine bak gayrı.
Hani?
<laughs> Ana değil.
Bıyık ne zaman geldi la? <laughs> Gördüm birader.
Sürpriz yeni geldi.
Hoş geldin. Allah Allah. Sesini ben ta oradan duydum ama şurada dışarıda.
Esnaf ha.
Amca ben ne dedim sana? Duyar demedim mi?
Vallahi dedi, vallahi Emine dedi.
Duymadı ya. Esnaf duydu mu?
Vallahi duydum şuradan.
Duyacak tabi. Sabahtan beri
Yok.
Sesini duydum ya.
konuşuyor. Heyecanı kalmadı.
Ne ördün?
Ayakkabı sakladığımıza da değmedi.
Daha babam gitti.
Esnaf da ayakkabıya da diyemedi,
Elini ettim ya.
Onu kestik ya.
olsun bağlım.
Ne ördün bayı bahçeyi?
Hı? Ne yapsın?
Ya dur. YouTube'umu ekleyeceğim şimdi.
Orada bayı bahçeyi gördün geldin mi?
He.
İstanbul.
Amcamın ayakkabılarını sakladığıma da değmedi.
<laughs> İyi yapmışsın.
Geri götürüyoruz.
Gel.
Götür hadi, koy git.
Hadi bak. <laughs> YouTube. <laughs> YouTuber oldum maşallah.
Hadi videomuzun devamında görüşürüz canlar.